Spor yorumcusu Serhan Türk bizlerle birlikte sevgili izleyenler. Serhan hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, günaydın. Biraz iyiyim, biraz da nezle gibi bir durum olmuş zannedersem. Çok seyahattendir.
Hı. Evet, çok yoğunsun bu ara.
Herkese sağlıklı bir gün diliyorum.
Takip ediyoruz. Geçmiş olsun diyelim. Umarız bir an önce toparlanırsın.
Teşekkür ederim.
Gayet de iyi gözüküyorsun. Bir problem gözükmüyor. Geçmiş olsun diyelim yine de. Şimdi başlayalım istersen. Milli aradayız.
Tabii ki.
Nasıl bir hava var takımda? Bize biraz böyle genel izlenimlerini, bilgilerini aktar. Sonra detaylara geçeceğim.
Evet, Galatasaray'da camiada bir tedirginlik vardı. Bu tedirginlik de ligdeki kötü gidişattı. Çünkü ligde bekleneni veremeyen bir Galatasaray, Avrupa'da da muhteşem işler yapan bir Galatasaray vardı. Rize maçı en azından Galatasaray'ın bu sıkıntıyı bir anlamda çözmüş oldu. Çünkü burada kazanılan 3 puan hem altın değerli 3 puandı. Hem Rize Spor'la aradaki gerginlikten dolayı hem de Galatasaray maç kazanamıyordu ve skoru koruyamıyordu. Skoru koruyup bir de galibiyetle ayrılması Galatasaray'ı bir nevi bayram havası yaşattı diyebiliriz. Bir de buradaki pozisyonlarda özellikle takımda Fatih Terim, teknik direktör Fatih Terim'in kararları çok tartışılırken burada çıkardığı 11 ve daha sonrasındaki müdahalelerle beraber ve oyuna giren oyuncuların oyuna katkısıyla beraber hem Fatih Terim'in yüzü güldü hem de tartışılan isimler bir nevi rahatlamış oldu ki bu tartışılan isimlerin başında Ömer Bayram ve Babel geliyordu. Ömer Bayram'ın maçın girdikten sonra maçın adamı olması ve Galatasaray'ı adeta şaha kaldırması Ömer Bayram açısından bir kazanım oldu. Babel için de şunu söyleyebiliriz. Babel'in oynadığı sezona baktığımız zaman bir iki maç var. Ben şahsım olarak böyle düşünüyorum. Bu iki maçtan bir tanesi de Çaykur Rizespor maçı olduğunu düşünüyorum. Ömer Bayram'ın Galatasaray'da ilerleyen zamanlarda çok büyük işler yapacağını ama Babel'in de bu işlerde çok fazla katkısı olmayacağını düşünüyorum ama inşallah beni yanıltır ve futbola tekrardan geri döner diye beklenti içerisindeyiz. Tabii ki Galatasaray'da bir milli ara verildi. Camianın beklentisi de milli ara sonrasında futbolcuların sakatlanmadan gelmesi temenni bu şekilde. Çünkü 13 milli oyuncusu var Galatasaray'ın. Ben istiyorsam bunlara saymak istiyorum.
Tabii tabii. Söz sende.
Berkan Taylan, Kerem, Halil Dervişoğlu A milli takımda. Işık Kaan Arslan, Barış Alper Yılmaz Ümit milli takımda. Fernando Muslera Uruguay'da, Yedlin Amerika Birleşik Devletleri'nde, Luyindama Demokratik Kongo, Caldao Olimpia Morutan Romanya milli takımında, Sofiane Feghouli Cezayir'de, Mustafa Muhammed ise Mısır milli takımında milli takımları için formalarını ısıtacaklar ve daha sonrasında da Galatasaray gelecekler ve takımla beraber antrenmanlarını yapacaklar. Fatih Terim de zaten bu süre zarfı içerisinde iki tane hazırlık maçı oynayacaklarını, birisinin İstanbulspor, birisinin de Tuzlaspor olacağını dile getirmişti milli takım arasında. İlerleyen zamanlarda fikstür bunu gösteriyor. Bakacağız, göreceğiz ama tabii ki camianın tek temennisi milli takıma giden 13 futbolcunun da sakatsız bir şekilde geri dönüş yapması.
Peki şimdi tabii bireysel performansları da konuşmak gerekiyor belki. Marcao'nun durumunu soracağım. Bir maç daha oynayamayacak Konya maçında. Sonrasında derbi maçında forma giyebilecek herhalde. Bir onu bize anlat. Ardından ön bölgede çok tartışıldı biliyorsun Galatasaray'da. Artık Mustafa da kendini buldu diyebilir miyiz bilmiyorum. Senin görüşün ne? Diagne de keza aynı şekilde. Halil'i birinci forvetten biraz daha yardımcı konumunu alacak sanki. Ama önce Marcao ile arka bölgeden bir başlayalım.
Evet, Galatasaray adeta Marcao sevinci yaşadı diyebiliriz. Çünkü Marcao'nun olmadığında geriden top yapamayan ve sürekli sıkıntı oluşturan ve gerçekten çok komik goller yiyen bir Galatasaray vardı. Marcao tabii ki biliyorsun Giresunspor karşılaşmasında Kerem Aktürkoğlu arasındaki diyalogtan dolayı bir 8 maç ve ceza almıştı. Marcao geri dönüyor diyebiliriz. Galatasaray camiasında Marcao ve Sacha Boey'in geri dönmesi bir mutluluk yarattı diyebiliriz. Sacha Boey'de de şöyle bir durum söz konusu. Boey Konyaspor karşılaşmasında erken dönecek. Çünkü milli takım arasından sonra Galatasaray Konya ile karşılaşacak. Boey de bu karşılaşmada forma şansı bulacak. Onun da sakatlığı söz konusu. Ben Marsilya maçında özellikle 65 dakika sahada durdu. Bu beklenen bir şeydi. Zaten Fatih Terim o zaman Boey'i riske atarak Marsilya maçında oynattı. Olacaksa artık bir şey yapacak bir şey yok. Çünkü Marsilya gerçekten kuvvetli bir takımdı. Ve o bölgeden çok rahat gelebilirdi. En azından gelmesini engellemek ve hata çıkması açısından Boey bitirmiş kaptandı. 65 dakika sahada durdu ve Fatih Terim de zaten planlaması da o şekildeydi ve daha sonrasında sakatlığı çok fazla olmamak kaydıyla bu rehabilitasyon sürecini iyi geçirdiği takdirde Konyaspor karşısında Boey gelecek. En önemli silahlardan birisi işte senin de söylediğin gibi Marcao. Marcao olunca Nelson'la beraber iyi bir uyum içerisinde oluyorlar ve gerçekten Marcao Nelson ikilisi stoper bölgesinde iyi işler yapıyorlar. Marcao'nun da Beşiktaş karşılaşmasında Galatasaray'ın silahlarından birisi olacakmış gözüyle bakıyoruz. Tabii ki senin de söylediğin gibi Mustafa Muhammed'in form grafiğinin yüksek olması, Diagne'nin geldiğinden beri iyi işler yapması, Halil'in neden transfer edildiğini gösterecek şekilde güzel bir oyun sergilemesi. Galatasaray'ın bu ligde 3 tane forvetinin hazır olması ve 3 tane forvetinin ve sürekli gollerle karşılaşması ya da pozisyon bulması hem Galatasaray'ı memnun ediyor hem de rakip takımları en azından düşündürüyor. Çünkü rakip takımlarda bir tane golcüleri olmazken Galatasaray'da 3 golcüsü 3 silahı birden oluyor. Mustafa Muhammed'in durumu ne olacak dersen tabii 4 milyon dolarlık bir bonservisi söz konusu ve 31 Aralık 2021 yılına kadar bonservisinin alınması lazım. Fatih Terim'de söylemiş olduğu bir kelime var. Mustafa Muhammed kendi bonservisini kendisi aldıracak demişti. Devre arasında bir Bordeaux macerası olmuştu ve direkten dönüp geri gelmişti. Bordeaux gidememişti.
Tabii ki hemen kafasını futbola vermesi, Galatasaray formasıyla iyi bir oyun sergilemesi ve sonrasındaki gol orucuna da bir anlamda son vermesiyle beraber Mustafa Muhammed tekrar Galatasaray'ın en iyi forvetleri arasına girdi.
Hı hı.
Cagney'e söylemeye gerek yok. Geçen sene İngiltere macerası çok büyük bir değer katmış Cagney'e ve daha sonrasında da gelip güzel işler yaptı. Halil Dervişoğlu sırtı dönük oynayabilen aslında santrafor ama kanat santrafor özelliği daha fazla olan bir futbolcu.
Aynen.
Fatih Terim ilerleyen zamanlarda hatta benim kafamda böyle 1-11'de sol tarafa Halil Dervişoğlu, forvette Cagney ya da Mustafa Muhammed formülü olabilir. Fatih Terim de bu formül üzerine tabii ki çalışacağını görebiliyoruz.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda en kilit noktalarda Fatih Terim hamle oyuncusu olarak değil de direkt 11 oyuncusu olarak iki forvetle çıkabilir. Yani kanat forvet ve forvet yönüyle Halil Dervişoğlu ve Cagney ya da Mustafa Muhammed'e forma şansı verebilir.
Şimdi bir opsiyon var tabii, 4 milyon dolarlık bir satın alma opsiyonu var Mustafa Muhammed'in. Aralık sonuna kadar, 2021 sonuna kadar Zamalek'e opsiyonu kullanacağız bilgisini vermesi gerekiyor ve Temmuz 2022 idi sanırım, 1 Temmuz parayı da ödemesi gerekiyor.
Evet.
Yani anlaşma böyleydi, hatırlatmış olalım. Ben şunu soracağım Mustafa, sence alınmalı mı, alınacak mı, bu opsiyon kullanılacak mı? Bunu da çok sormuş taraftarlar.
Bana sorursan Mustafa Muhammed'in kesinlikle ve kesinlikle alınması lazım.
Hı hı.
Neden alınması lazım? Gelir gelmez büyük bir katkı bulan bir Mustafa Muhammed. Daha sonrasında bir çöküş yaşayan bir Mustafa Muhammed ve tekrardan formasına kavuşan bir Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed forma şansı bulduğunda iyi işler yapabileceğini kendisi gösteriyor. Genç bir oyuncu, gelecek vaat eden bir oyuncu. Zaten transferi de gelecek vaat ettiği için yapıldı. O açıdan baktığımızda Mustafa Muhammed bence kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'ın ilerleyen zamanlardaki birinci forveti olarak gözümle inanıyorum. Çünkü Galatasaray biliyorsunuz zamanında bir Gomis faciası yaşadı. Gomis'i gönderdi ve daha sonrasında çok büyük transferler imza attı ve transferlerin karşısını alamadı. Hem maddi olarak zarar uğradı hem de manevi olarak zarar uğradı. Mustafa Muhammed'i bence kaçırmamalı Galatasaray. Bir an önce bonservisini almalı. Yani çünkü bonservisi de Mustafa Muhammed'in piyasa değerinin kat kat altında olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan baktığımızda bu kadar gençliğe yatırım yapan, bu kadar genç transferler yapan ve genç futbolcular üzerinde olan Fatih Terim, Mustafa Muhammed'in transferine de onay vererek, bonservisini alarak ilerleyen zamanlarda hem maddi olarak hem de manevi olarak Galatasaray'da değerlendireceğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki şimdi milli ara çalışmalarından bahsettim. Bireysel performanslara da vurgular yaptık. Milli ara sonrasına bakıyorum. 40 gün içerisinde yoğun bir fikstürü var. Ligde Beşiktaş, Fenerbahçe ile oynayacak. İşte Avrupa Ligi'nde iki kez Lokomotiv Moskova, bir kez de Marsilya maçı var. Gerçi tüm takımların yoğun bir fikstürü var. Galatasaray sence bu periyottan nasıl çıkacak? Nasıl bir hazırlık yapıyor? Şimdi tabii yavaş yavaş toparlanan da bir oyundan da bahsediyoruz. Son iki maçında geriye düştü. Ona rağmen galibiyetle ayrıldı. Eksik yönleri de var.
Beklenti ne milli ara sonrası için Galatasaray'dan?
Evet. Evet Çiğdem, senin de söylediğin gibi aslında Galatasaray'a baktığımız zaman eksik yönleri daha fazla. Beklentileri daha tam anlamıyla karşılamış diyemeyiz. Çünkü Çaykur Rizespor maçı bize çok şey göstermedi. Çünkü Çaykur Rizespor maçında daha atak, daha fazla skor bulabilen ve daha çok golle buluşabilen Galatasaray olması lazımken daha çok boşluklar veren ve kalesine daha fazla pozisyon verebilen bir görüntü sergiledi. Zaten daha önce bu karşılaşma, daha önce Kasımpaşa karşılaşmasında da, daha önce karşılaşmada da bunu göstermişti. 40 maçlık periyot aslında baktığımız zaman Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın da bu periyotlarda çok büyük maç trafikleri var. Önemli olan takımlar bu periyotlardaki futbolcuların eksik olmaması ve eksik bir kadro çıkmamasını temenni ediyor ki Beşiktaş neler yaşadığını görebiliyoruz. Galatasaray'ın neler yaşadığını görebiliyoruz ama Galatasaray bir nevi daha şanslı. Çünkü rotasyonda oynatabileceği hem usta silahlar var, usta ayaklar var. Hem de genç futbolculardan oluşuyor Galatasaray. Bu 40 maçlık periyodu kaldırabilir ama işte şunu söylemek istiyorum. Bu Galatasaray'da şimdi bir Marcao'ya biliyorsun linç eden bir taraf vardı ki ben Galatasaray taraftarlarının çok fazla linç ettiğini düşünmüyorum Marcao Kerem olayında. Marcao'nun Galatasaray için gerçekten çok önemli bir futbolcu olduğunu ve Marcao'suz Galatasaray'ın biraz daha sekteye uğradığını görebiliyoruz. Diğer tarafta takımın sağ beki de Sacha Boey. Boey olduğu zamanlarda muhteşem işler yapabildiğini görüyoruz. Bu periyottan Galatasaray çok sakatlık geçirmeden özellikle Beşiktaş karşılaşmasına tam kadro çıkmak istiyor Galatasaray. Tabii ki Avrupa Kupası'nda 4 puan alan ve muhteşem işler yapan Galatasaray bir maçı daha kazanıp kendi yerini garantileyip tabii ki kalmak istiyor UEFA Kupası'nda.
Evet.
Tabii ki bütün her şey yolunda gittiği takdirde UEFA Kupası'nın yoluna giden bir Galatasaray, ligde de sekteye uğramayan bir Galatasaray ilerleyen zamanlarda görebiliriz.
Serhan Türk, çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.